Herkese merhaba. Bugünkü videomuzda insanlık var olmadan önce dünyada bulunan gelişmiş varlıklardan, Antik Hindistan'ın plastik cerrahlarına kadar gelişmiş teknolojiye sahip gizemli medeniyetlere göz atacağız. Hazırsanız hadi başlayalım. Taş Devri Tekstili. Yaklaşık dokuz bin yıl önce Konya'nın Çatalhöyük beldesinde Taş Devri zamanında yaşayan yaklaşık on bin kişi vardı. Arkeologlara göre burası Neolitik döneme ait olduğu bilinen dünyadaki en büyük şehirdi. bin dokuz yüz altmış ikide arkeologların burada bir parça kumaş ortaya çıkarması bu eski insanların ne giydiği konusunda bir tartışmaya yol açtı. Görünen o ki taş devri insanları sofistike giysiler yapmakta oldukça iyiydiler. Ancak asıl tartışma giysiyi yapmak için hangi malzemenin kullanıldığı ile ilgiliydi. İnsanlar binlerce yıl önce kıyafet yapmaya nasıl başlamışlardı? Ya da yün mü kullandılar yoksa keten mi? Pekala, bulunan kumaş parçaları yaklaşık sekiz bin beş yüz yıl öncesine tarihleniyor. iki bin on yedi yılında ise araştırmacı Bender Jorgensen bu malzemeleri daha yakından inceledi ve kumaşın aslında iplik gibi şeyler yapmak için kullanılan sak liflerinden yapıldığını keşfetti. Tarih öncesi insanlar bu lifi meşe ağaçlarından alarak giysiler haline getirmeyi başarmışlardı. Bir ağacın kabuğunu alıp onu giysiye nasıl çevirdikleri ve hatta bunu nasıl keşfettikleri ise başlı başına bir muammaydı. Ancak yine de taş devri insanlarının yaptıkları tam olarak buydu. Sonuç olarak Babil ve Mısır'dan çok daha önce inşa edilmiş bu dünyanın en büyük şehrinde yaşayan insanlar kıyafetlerini ağaçlardan dokunan liflerden yapıyorlardı. Antik Hindistan'ın plastik cerrahları. Plastik cerrahi yeni bir buluş veya modern bir lüks değildir. Pekala, plastik cerrahi aslında yaklaşık iki bin beş yüz yıl önce eski Hindistan'da ortaya çıktı. Evet, eski Hintliler zamanlarının çok ötesinde bir tıbbi mucize olan plastik cerrahinin ilk mucitleriydi. Plastik cerrahideki plastik kelimesi kalıplamak anlamına gelen Yunanca plastikos kelimesinden gelir. Milattan önce altıncı yüzyılda Sushruta adlı Hintli bir doktorsa bu ameliyatın babası olarak kabul ediliyor. Sushruta tıp ve cerrahi üzerine dünyanın en eski eserlerinden birini yazdı. bin yüzden fazla hastalığı belgeledi, yüzlerce bitkinin tıbbi olarak nasıl kullanılacağını anlattı ve birçok farklı cerrahi prosedürün uygulanması için talimatlar yazdı. Bu işlemlerden biri de insan burnunun rekonstrüksiyonuydu. Sushruta'nın tıp kitabında yazdığı prosedür, bugün hala kullanılan rinoplastinin ilk yazılı kaydıdır. Bu eski hekim alından kalın bir deri parçasının nasıl çıkarılabileceğini ve daha sonra kişinin burnunu yeniden oluşturmak için nasıl kullanılabileceğini ayrıntılı olarak anlattı. Tabii ki günümüz ve o zaman arasındaki en büyük fark bu işlemin insanların daha estetik burunlara sahip olmaları için yapılmamış olmasıydı. O zamanki rinoplastiler, hırsızlık yapan ya da evlilik dışı birlikte olan insanların burnu kesildiği için yapılıyordu. Ve bu insanlar sorunu çözmek için kendilerine yeni bir burun yapabilecek cerrahlara gittiler. Bu eski plastik cerrahi şekli hakkında ne düşünüyorsunuz? Bakteriyel bir enfeksiyona sebep olduğu için oldukça korkutucu görünüyor, öyle değil mi?
Ancak görünüşe göre bazıları için bu riske değmiş olabilir. Eski Yunan icatları. Eski Yunanlılar demokrasiden olimpiyat oyunlarına kadar pek çok şey icat ettiler. Ayrıca Yunan filozoflarının sözleri, Yunan dramaları ve mitolojileri de bugün hala yaşıyor. Ancak bu medeniyet teknolojik olarak da zamanının ilerisindeydi. Yunanlılar birçok şaşırtıcı şey icat ettiler. Hatta bu icatlara kilometre sayacı kadar basit bir şey bile dahil. Evet, arabanızda ne kadar yol gittiğinizi söyleyen o gösterge binlerce yıl önce bir Yunan mucit tarafından yolları ölçmek amacıyla yapıldı. Ayrıca Romalılar yolun ne kadar uzun olduğunu görmek için bir tür vagonda çekilebilen devasa bir tekerlek düzenine sahip orijinal kilometre sayacını da kullandılar. Ancak Yunanlıların şaşırtıcı derecede gelişmiş icatları bunların çok ötesindeydi. Yunanlılardan önce insanlar saatin kaç olduğunu görmek için güneş saatlerini kullanırlardı. Bu medeniyetse zamanı daha kesin bir şekilde söylemek için su saatini dahil etmeye karar verdi ve dakika ve saati gösterebilen mekanik saat Klepsidra'yı yarattılar. Su mekanizmadan yavaşça akarken dişliler dönüyor ve ne kadar zaman geçtiğini belirtmek için göstergeye doğru yavaşça yükseliyordu. Pekala, bu inanılmaz derecede etkili bir icattı. Hatta bir kronometre gibi çok uzun süre çalışabiliyordu. Aslında bilim insanları Yunan klepsidrasının antik Atina'daki genel evlerde kullanıldığını, bu nedenle de müşterilerin bir zaman sınırı olduğunu söylüyorlar. Ayrıca icat mahkeme salonlarında da kullanılıyordu. Daha sonra Helenistik dönemde hekim Herofilos hastalarının kalp atış hızını ölçmek için de klepsidra kullandı. Antik Mısır ve tanrısal heykelleri. Sekmet, dünyanın her yerindeki müzelerin taş işçiliği örneklerinde görülebilen son derece yaygın Mısır tanrılarından biridir. Çoğumuz Mısırlıların piramitler, tapınaklar ve mezarlar inşa etmede ne kadar iyi olduklarını bilsek de bu insanlar aynı zamanda heykel yapma konusunda da çok yetenekliydiler. Hatta bu konuda o kadar iyiydiler ki birçok Mısır heykeli binlerce yıl sonra bile hala mükemmel durumda. Bunu sağlam bir şekilde bulunan binlerce Sekmet heykelinden anlayabiliriz. Sekmet aslan başlı bir tanrıçaydı ve adı güçlü olan anlamına geliyordu. Aynı zamanda çöl güneşinin, savaşın, kaosun ve hatta şifanın tanrıçasıydı. Bir Mısır efsanesine göre Sekmet, Ra'nın dünyaya baktığı bir anda gözünün ateşinden yaratılmıştı. Öyle ki Ra, insanların kanunlara göre yaşamadıklarını ve itaatsiz olduklarını görünce Sekmet'i insanları yok etmek için bir silah olarak yaratmıştı. Bir diğer yandan son derece ürkütücü bir tanrı olsa da Sekmet aynı zamanda oldukça fotojenikti. Antik Yunanistan'da fotojenik tabiri heykellerdeki ilginçlik anlamına geliyordu. Yine de aslan başlı kadın tasviri korkunç olarak tanımlandı. Arkeologlar elindeki asayla bir tahta oturan binlerce Sekmet tasviri buldular. Ki bu tasvirler genellikle muskaların üzerine işlenmişti. Ancak Sekmet'in en ünlü resimleri on sekizinci Hanedanlık döneminde oyulmuş gerçek boyutlu heykeller koleksiyonuna aittir. Bu koleksiyonsa Firavun Amenhotep üçün yönetimi altında yapılmıştı. Şaşırtıcı olan Amenhotep üçün kısa saltanatı sırasında yaklaşık yedi yüz otuz Sekmet heykeli yaptırmış olması ve bunların çoğunun yıllarca korunmasıydı.
Firavun'un yaklaşık dört bin yıl önce, yani milattan önce bin üç yüz seksen altı ila bin üç yüz kırk dokuz arasında hüküm sürdüğü düşünülürse Mısırlıların gerçekten de heykeltıraşlık konusunda iyi olduğunu söylemeliyiz. Roma kuşatması motoru. Eski Romalılar tahkimatlarından bağımsız olarak diğer medeniyetleri çok kolay fethedebildikleri için birçok savaş kazandılar ve bunu gelişmiş askeri taktiklerinin yanı sıra gelişmiş kuşatma makineleri kullanarak yaptılar. Tarihçiler buna Roma kuşatma motoru diyor. Romalılar mükemmel mühendislikleri sayesinde kuşatma makineleri geliştirdiler ve tamamen işlevselliğe odaklandılar. Milattan önce üç yüz dörtte Rodos'u almak için yapılan savaşta kullanılan gerçek kuşatma kulesini ilk tasarlayanın Yunan mimar Epimachus olduğu doğrudur. Ancak Romalılar milattan sonra altmış yedide Yahudi Savaşı sırasında Lotopata'yı kuşattıklarında bu makineyi önemli ölçüde daha küçük ve daha etkili hale getirerek geliştirdiler. Ancak Romalıların geliştirdiği tek icat bu değildi. Aynı zamanda birçok topçu makinesini de tamamen yeniden tasarladılar. Öyle ki bir şehri kuşattıklarında devasa balista makineleri ve akrepler kullanıyorlardı. Akreplerse ok fırlatabilen küçük askeri silahlardı. Tek bir lejyonda elli beş balista, on mancınık ve mermi gibi büyük kurşun toplar ateşleyen akrep yığınları olurdu. Bir de Romalıların kıyı kasabaları için kullandıkları icatlar vardı. Milattan önce birinci yüzyılda bir kuşatma gemisi oluşturmak ve düşmanı denizden istila etmek için kullanılan Samba adlı kuşatma makinelerini mükemmelleştirdiler. Eh, sonuç olarak Romalılar büyük bir imparatorluk kurmayı başardılar. Çünkü o zamanlar diğer tüm Avrupa güçlerinden birçok konuda daha ilerideydiler. Gelişmiş insanlık öncesi canlılar. Goddard Uzay Araştırmaları Enstitüsü'nden NASA'lı bilim adamları ve Rochester Üniversitesi'nden uzmanlar yakın zamanda bir makale yayınladılar. Ve bu yazıda insanlık var olmadan önce dünyada bir zamanlar teknolojik olarak gelişmiş varlıklardan oluşan bir ırk olabileceğini öne sürüyorlar. Yani Romalıları ya da ileri teknolojiye sahip Yunanlıları bir kenara bırakın, milyonlarca yıl önce bugün sahip olduğumuz teknolojiyle aynı hatta daha da iyi bir teknolojiye sahip tamamen farklı bir tür olabilirdi. Fizik ve astronomi profesörü Adam Frank, bu gezegende yaşayan ilk teknolojik tür olup olmadığımızı kesin olarak bilmenin gerçek bir yolu olmadığını söylüyor. Ve yaklaşık üç yüz yıldır endüstriyel bir toplumumuz olduğunu ancak karmaşık yaşamın dört yüz milyon yıl civarında olduğunu söyleyerek devam ediyor. Aslında Frank, eğer insanların şu anda soyu tükenirse bugünden milyonlarca yıl sonra başka bir uygarlığın doğabileceğini ve tüm izlerimizin yok olacağını söylüyor. Bu fikri üzerine teknolojik olarak gelişmiş bir tür insansı toplumun milyonlarca yıl önce var olabileceğini ancak bu varlıkların izlerinin çoktan kaybolmuş olabileceğini öne sürüyor. Ne de olsa beş yüz yıl önce ortadan kaybolan kültürlerin kanıtlarını bulmak bile son derece zor. Yani beş yüz milyon yıl önce yaşamış olan gelişmiş bir toplum varsa bunu bilmemizin imkanı yok.
Mağara adamları ve sopaları. Eski insanlardan bahsetmişken arkeologlar yakın zamanda üç yüz bin yıl önce bir insan atası tarafından kullanılan tahta bir sopa keşfettiler. Ne düşündüğünüzü biliyoruz. Bunun neresi ilginç değil mi? Ancak bu çubuk oldukça özeldir ve Neandertallerin şimdiye kadar düşündüğümüzden daha fazla teknoloji geliştirdiğini kanıtlayabilir. Dışarıdan bakınca bu son derece sıkıcı bir çubuk. Hatta bir çamurdan çekilmiş kahverengi bir tahta parçası. Ancak Tübingen Üniversitesi'nden Jordi Serrangeri'ye göre buna sadece bir çubuk demek Neil Armstrong'un aya attığı ilk adımı sadece bir adım olarak adlandırmak gibi olurdu. Bu sopa Neandertaller tarafından su kuşları ve tavşanlar gibi hayvanları öldürmek için bir fırlatma aracı olarak kullanılmıştı. Bu yüzden oldukça özeldi. Dahası sopa öyle bir şekilde oyulmuştu ki bir uçtan diğer uca fırlatılabiliyordu. Bu ilkel silah mızraklardan, oklardan, sapanlardan ve bugün bildiğimiz her türlü silahtan çok daha önce kullanılmıştı. Aynı zamanda insanlığın ilk zamanlarından beri daha iyi ve daha etkili silahlar üretmeye çalıştığını da gösteriyor. Yani çok eskiden bir tavşana bir sopa atıyorduk, sonra sapan icat ederek taşı silah olarak kullandık. Bir sonraki aşamada da ok kullandık. Ve sonuçta geldiğimiz nokta nükleer silahlar. Şam çeliği. on birinci yüzyılda Haçlılar Orta Doğu'ya girdiklerinde çok etkileyici bir metalden yapılmış kılıçlara sahip savaşçılarla karşı karşıya geldiler. Bu metal o kadar inceydi ki kılıçlar tek bir saç telini bile kesebilirdi. Ancak yine de Avrupalı savaşçılar için iri ve heybetliydiler. Dahası bu kılıçlar ne kadar kullanılırsa kullanılsın hala inanılmaz derecede keskin kalıyordu. Avrupalılar sonunda çeliğin Suriye'nin başkenti Şam'dan geldiğini öğrendiler ve Şam çeliği efsanesi de böyle doğdu. Bugün bildiğimiz kadarıyla Şam'da özel külçeler sayesinde dünyadaki herkesten daha keskin ve daha etkili kılıçlar yapılıyordu. Buradaki ustalar Sri Lanka ve Hindistan'dan Vuz çeliği denen bir malzemenin külçelerini alıyorlardı. Özel çelik külçeleri ve gizli bir üretim yönetimini kullanan Şam, üçüncü yüzyıldan on yedinci yüzyıla kadar dünyanın en iyi kılıçlarını üretmeye devam etti. Ve Hindistan'da bin yedi yüz elliye kadar bu çelik külçeleri Orta Doğu'ya göndermeye devam etti. Ancak o yıllarda kılıçların modası geçmeye başlamıştı. Artık hiç kimse kılıç satın almak istemiyordu. Dolayısıyla kılıç üreticilerinin nesli yavaş yavaş tükendi. Bir diğer yandan Şam çelik kılıçlarının nasıl yapıldığı ile ilgili bilgiler tamamen kayboldu ve bir daha kimse böyle kılıçlar üretemedi. Pekala, bu şaşırtıcı antik teknolojilerden sizi en çok hangisi etkiledi? Yorumlarda fikirlerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.